Uzaylılar var mı? Varsa nerede?
Hayri, korkmana gerek yok.
Bu dedemin selamı.
Bana yardım edeceksiniz değil mi?
Bu soruyu duymamış olayım.
Merhaba, nasılsınız çocuklar?
Abla, arkadaş yabancı. Anlamaz yani.
Peşimdeki adam bulmuş beni.
Biz o ikiliyi gördük.
Bir adamla buluştular.
Çömez Ajan Rıza. Emrinizdeyiz kumandanım.
Buralarda fazla oyalanırsak birilerine yakalanabiliriz.
Biz kayıp kardeşimizi arıyoruz. Buralarda görükmüş dediler de.
Ne olursa olsun bir yolunu bulup seni evine göndereceğiz Zobi.
Zobi daha ilk yarımını bitirmedi. Sen 4 ekmek yedin.
Ben ne yediysem benim için yedim ben.
Dikkat! Kaygan zemin! Koş hadi koş!
Paten yapıyor gibi. Böyle.
Zobi nerede? Ha? Ne yaptın ona?
Zobi burada olmalı.
Hay bin galaktik.
Hadi atlayın.
Kamil, kim kullanacak bu sepeti?
Galaktik çocuklar bunlar, merak etme.
Kulaklarınızı tıkayın gençler.
5, 4,
Ateşleme zinciri başlıyor.
2, 1. Kalkış başarılı. Tekrar ediyorum. Kalkış başarılı.
Rafadan Tayfa'nın 3. sinema filmi Galaktik Tayfa 6 Ocak'ta sinemalarda.